Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar ben geldim. Şimdi sizlerle gölgeler tarot okuması yapacağız. Ee, bu okumadaki amacımız bolluğumuzu, bereketimizi tıkayan e, her türlü enerjiyi bulmak ve onları en hayırlı şekilde dönüştürebilmek. Tabii dönüştürebilmek için önce nelerin bizi etkilediğini, nelerin tıkadığını bilmemiz lazım. O yüzden şimdi okumaya geçiyoruz. Bakalım. Birinci grupla başlayalım. Bakalım birinci grubun bolluk, bereket, rahat yaşam, ya her türlü bolluk, bereket, bu sadece maddi anlamda değil, ilişkiler bazında da <laughs> engelleyen ya da daha az akmasına sebep olan nelermiş? Şu hepsini almayacağım. Tılsım onlusu, asa altılısı, bu ısrarla gelmek istedi. Kupa dokuzlusu. Tamam, sanırım bu üç kart üzerinden gideceğiz. Enerjinizi tıkayan nedir? Şimdi bu üç karta baktığımda gözüme ilk çarpan çok kalabalık kartlar olması. Yani çok fazla hareket. Normalde hareket e, bolluk ve bereket için çok iyidir fakat sanırım siz kendiniz dışındaki herkes için de hareket halindesiniz. Yani enerjinizi herkese harcıyorsunuz. Şimdi bu çıkan üç karta baktığımda oldukça kalabalık kartlar. Aslında hepsi sizin Bolluk, yeterince bolluk berekete sahip olduğunuzu gösteriyor. Fakat kendi bolluk bereketinizi dağıttığınız küçük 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 olaylara sürekli enerjinizi dağıttığınızı da gösteriyor aynı zamanda. Yani istekleriniz tam olarak istediğiniz şekilde olmuyorsa bunun sebebi sizin enerjinizi farklı farklı yerlere akıtmanızdan dolayı. Siz sürekli şunu diyebilirsiniz: ya ama bana ihtiyaçları var, ama bunu ailem istedi, ama şöyle, ama böyle, ama bu bütün amaların altındaki gerçek şeyse e, egonuz bundan tatmin oluyor. İnsanlara küçük küçük yardımlarda bulundukça egonuz tatmin oluyor. Bu yüzden siz aslında sürekli birilerinin işini koşuyorsunuz. Yani insanların size teşekkür etmesi, insanların size ihtiyacın olduğunu, ihtiyaçları olduğunu bilmeniz, ihtiyaç duyulacak kişi olduğunuzu hissetmeniz sizin için önemli ve bu yüzden enerjinizi dağıtıyorsunuz ve sonra kendi istekleriniz olmadığında bunun neden olmadığını bilmiyorsunuz ama artık şu an <laughs> biliyor oldunuz. Sebebi bu. Kendi manifestlerinizi yapamayışınızın, kendinize doğru şekilde istediklerinizi doğru şekilde ve istediğiniz zaman çekemeyişinizin sebebi kendi enerjinizi ufak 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 herkese dağıtmanız ve bundan egonuzun, kibir, ego faydalanması. Grup bir için diyebileceğim bu kadar. Çünkü bu bir gölgeler tarot okuması. Yani ben size gölgenizi söylüyorum. Kendi gölgenizle yüzleşip onu onunla barışmak ya da onu nasıl kontrol edeceğinize karar vermek sizin sorumluluğunuzdadır. Eğer göremediyseniz bugüne kadar bu gölgenizin artık <laughs> görmüş oldunuz. Umarım faydalı olur ve şifalanırsınız. Okumaya katıldığınız için teşekkürler. Hoş geldiniz grup iki. Şimdi de sizin için kartlarımızı çekelim. Kaç kart gelirse, hangi kartlar gelirse bir sayı belirlemedim. Bakalım sizin gölge yanınız sizi isteklerinizden alıkoyan o yan nedir? Bakalım. Aha. Ve kupa üçlümüz var. Kupa üçlüsünü her gördüğümde böyle kutlamalar, şölenler, güzel şeyler aklıma gelir aslında ama bir kart daha çekelim. Alalım.
Bir kart daha. Hadi bunu alayım. Vermiş. Hmm. Bakalım, bakalım, bakalım. Sanırım sizin gölge yanınızı buldum. Sizin gölge yanınız e, ya lider ben olurum ya da o işin içinde hiç olmam. Ya ben yaparım ya da başkasının yaptığını bulunmam. Siz çok keskinsiniz. Ya ben lider olurum, yönetirim, benim çevremde olur her şey. Ya da ben kabuğuma çekilirim, bu işte yokum. Gölge yanınız bu. Peki bunu nasıl dönüştürebilirsiniz? Bence ikimiz de <laughs> cevabı biliyoruz. Daha ılıman olarak. Yani bir topluluğun içerisinde olmayı normalleştirerek her zaman herkes lider olamazı kabullenmek gerek. Sizin bolluğunuzu, bereketinizi, yapmak istediğiniz şeyin her, neredeyse her şeyin önünü tıkayan özellik lider olma hırsınız. Bazen bir topluluğun içerisindeki e, o kişi olmak da güzel olabilir. Gördüğünüz gibi burada üç kişi ahenkle dans ediyor ve herhangi biri herhangi birinden daha üstün durmuyor. Bunu kabullenmek, buna göre yaşamak, her zaman lider olamayacağımızı kabul etmek. Öyle nasıl anlatabilirim ki? Lider olma yani büyük bir heves, büyük bir istekle liderlik sizin için gelen bir şey. Ama işte gölge yanınız ve hayatınızı tıkayan da bu. Umarım bu hızlı okuma <laughs> sizin işinize yarar ve farklı bir perspektiften kendinize bakmayı başarabilirsiniz. Teşekkür ediyorum okumaya katıldığınız için. Hoş geldiniz grup üç. Bu hızlı gölgeler okumasında bakalım sizin gölge yanınız ne, neymiş? Sizin bolluğunuzu, bereketinizi tıkayan, sizi geride tutan, aslında normalleştirerek yaptığınız ama yapmamanız gereken hareketler neymiş? Şu alttaki ikiliyi alacağım. Ah, çok keskin. Hmm.
Hmm. Çok keskin. Sanırım şimdiden kolaylıkla bunu söyleyebilirim ki sizin için her şey bir savaş sahnesi gibi, yani savaş. Siz kolayca bir şeylerin elde edil-, elde edilebileceğine inanmıyorsunuz. Her şey için savaşmak zorunda olduğunuzu düşünüyorsunuz. Hatta dinlenirken bile kılıçlarınız sizin yakınınızda. Her şey için savaşmak, her şeyi savaşla elde etmek, savaşmak sizin normaliniz olmuş. Kolay olan nasıl bilmiyorsunuz ama evet kolay, kolay olanla da elde etmek mümkün. Yani bunu kendinize öğretmelisiniz. Bilinçaltınıza öğretmelisiniz. Çok değerli meditasyonlar var artık YouTube'a yazdığınızda hızlıca bulabileceğiniz. Savaşmadan da kazanırım, savaşmadan da başarabilirim. İsteklerim bana kolayca gelir. Bu kazanımları elde etmek zorundasınız. Çünkü bu şekilde kendinizi yormaktan öteye gidemezsiniz. Savaşarak kazanmakta tam başka yollar da var. Sizin gölge yanınız bu. Siz hiçbir şeyin kolaylıkla olacağına inanmıyorsunuz. Halbuki sadece biraz bıraksanız, tamam savaşmıyorum bakalım ne olacak deseniz, belki de o, elde etmek istediğiniz her şey için kolay yollarda olduğunu, kolay kapılar olduğunu da göreceksiniz. Size tavsiye edebileceğim tek şey meditasyon. Yani meditasyon dediğimde bu çok derin, yani kalbinizin, ruhunuzun derinlerine inmenizi sağlayacak türde bir aracı olarak kullanabileceğiniz meditasyonlar var. Çünkü bu çok güçlü bir gölge yan ve hayatınızı baltalayan da bu gölge yanınız. Her şey için savaşmalıyım. Hayır değilsiniz. Her şey için savaşmak zorunda değilsiniz. Herkes için savaşmak zorunda değilsiniz. Buna kendinizi inandırdığınız an hop bütün hayatınız aynen şu kadar hızlı değişecek. Tek yapmanız gereken <laughs> bir savaş vermek ve bu savaşta kendinizin kolaylıkla kazanabileceğine inanmanız içindir. Umarım bu şipşak gölgeler okuması işinize yarar. Farklı bir perspektiften bakmanızı sağlayabilir. Okumaya katıldığınız için teşekkürler. Ve dördüncü grup Şipşak Gölgeler okumasına hoş geldiniz. Ve hemen bir kart ters geldi. Kupa sekizlisi ters.
Bakalım sizin gölge yanı dönüştürmeniz gereken hmm, dönüştürmeniz gereken bolluk bereketinizin akması için dönüşmesi gereken o yan nedir? Bir tane daha kart gelecek mi? Gelmeyecek sanırım. Ben seçtim. Nedir? Aziz. Şimdi normalde e, kupa sekizli düzken, kupa sekizli düzken manevi olana dönmek, kendi içinize dönmek, kendinizle ilgilenmek anlamına gelirken bu sefer sizin gölgeler tarot okumanızda daha farklı bir anlamda, daha dışa dönük olmanız gerektiğiyle ilgili. Siz sanırım çok içe dönük ve çekingensiniz. Hareket etmeden önce ya çok düşünüyorsunuz ya da ani kararlar veriyorsunuz. Ama burada gelen uyarı Aziz kart ile birlikte daha dikkatli olurken ne çok ağır kanlı olup uzatmak ne de çok hızlı, tez canlı olup bitirmek. Yani ortanız yok gibi. Ortanız yok gibi. Ya çok ağır kanlı hareket etmeye üşenen durumdasınız ya da tam tersi hızlıca hareket edeyim olsun bitsin. Ama bu değil. Usulüne uygun. Yani bir yani istediğiniz şey her ne olursa olsun bir usulü, bir inanç sistemi, bir ritüeli, bir artık neyse, neyin bolluğunu istiyorsanız ona uygun da davranmalısınız.
Tam olarak nasıl açıklayabileceğimi bilmiyorum. Çünkü tam olarak açıklanabilecek bir durum değil yaşadığınız şey. Siz yaratıyorsunuz. Yani ya çok ağır kanlı davranıp fırsatların kaçmasına izin veriyorsunuz ya da hiç aslında olmamanız gereken bir işe aniden karar verip o işin içerisine giriyorsunuz. Burada sizin için çıkan uyarıysa işe uygun, usulüne uygun, ritüeline uygun, yani her ne yapacaksanız uygun şekilde yapmak, uygun zamanda yapmak. Yavaş olmayı gerektiriyorsa eğer yavaş olmak, yani ayağa sürmek gibi değil de o iş yavaş olmayı gerektiriyordur, yavaş yavaş. Başka bir iş daha hızlı olmayı gerektiriyordur, daha hızlı. Ama bunların ne zaman olacağını da takip ederek. Bilemiyorum, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ya, <laughs> yaptığım okumalarda ilk defa böyle bir ikilem görüyorum. O yüzden ben de ne diyeceğimi bilemiyorum. Sadece Aziz kartını görüyorum. Şöyle söyleyeyim. Aziz kartının anlamı. Aziz'in kökleri derine uzanır. Sırlara ve çağlarca, çağlarca pişmiş geleneklere dolanır. Aziz ritüel ve seremoniye, bilgi peşinde koşmaya, derin anlamlara ve in-, inanç sistemi, inanç sistemlerinin sağlamlığına inanır. Sırları çözmeye yardımcı olan öğretmendir. Yani ne diyebilirim ki başka? Umarım almanız gereken mesajı almışsınızdır ve umarım olmanız gereken yerle olmamanız gereken yeri kestirebilecek kadar kendinizi, kendinizi dinlemeye başarırsınız. Şipşak Gölgeler okumasına katıldığınız için teşekkürler. Umarım size şifa olur.